Herkese günaydın, merhaba. Ee, geçtiğimiz hafta İyi Fotoğraf Atölyesi'nin birincisini yaptık ve açıkçası ben baktım bayağı uzun, çok konuşmuşum, çok anlatmışım. Ama e, güzel olmuş. Açıkçası gelen tepkilerden de memnunum. E, izleyici sayısı da beklentilerimin çok üzerinde. Geçen hafta ilk yayın olduğu için, ilk atölye olduğu için bunu e, kapalı devre yapmıştık. Daha sonra yayına açmıştım. Ama bugün isteyen herkesin katılabildiği, e, girebildiği bir yayın. E, bugün birazcık daha yumuşak gideceğim. Çünkü geçen haftaki yaptıklarımıza baktım. Önceden hazırlarken çok e, sıkı çalışmıştım ama e, gördüm ki biraz sert girmişiz aslında. Yani e, bizim bu İyi Fotoğraf Atölyesi'ndeki amacımız aslında e, telefon ile fotoğraf çekmek üzerine, fo-, mobil cihazlarla fotoğraf çekerken neler yapabileceğimiz üzerine. Dolayısıyla çok ciddi, çok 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 e, şey olmamıza gerek yok. E, biraz fazla sert girmişim. E, o yüzden bugün birazcık daha yumuşak gideceğiz. E, ve bugün bakayım şimdi sunumuma gideyim tekrardan. Bugün biraz renk ve çizgilerden bahsedeceğiz. Önce geçtiğimiz haftaki bir slaydımızla başlayacağım. Işık ve renkten konuşurken e, zaten en büyük ışık kaynağımız geçen hafta da konuşmuştuk. Güneş ve onun dışında yapay ışıklar var ve e, güneşten ışık yansıtan yerler var. E, renk aslında bizim gözümüzdeki bir algı. Renk gerçek bir kavramda değil ve geçen haftadan hatırlayacaksınız yine beyaz ayarı üzerine konuşmuştuk. E, beyaz ayarında e, beyaz ayarını da cihazınızda beyazı hangi renk olarak tanıtırsanız cihaz onu beyaz referansı olarak alıp diğer renkleri ona göre sıralıyordu. Yani be-, beyaz olarak bir şey, kırmızı bir cismi beyaz ayarında bu beyazdır dediğinizde kameranıza bütün renkleri kırmızıya göre kaydıracaktır. Ee, bu skalayı hep aklımızda tutmak lazım. İşte on bin Kelvin ışık ve üstü mavi ee, ve giderek beyaza doğru giderken altı bin Kelvin'e düşüyor. Daha sonra sıcak renkler, yani akşamüstü gördüğümüz güneş ışığı ya da sabah gün doğumunda gördüğümüz güneş ışığı işte, e, beş bin Kelvin'den aşağıya doğru bin Kelvin. Ve hani geçen haftaki o önemli kuralı bir daha hatırlatmak istiyorum.
Güneşe karşı fotoğraf çekilmez, iyi fotoğraf güneşe karşı çekilir. Bu hafta renkleri konuşurken e, açıkçası sizler için biraz e, hafta içi fotoğraf çalışması da yaptım ve bu yaptığım çalışmada şuna özen gösterdim. Biraz sonra göreceğiz zaten fotoğrafları. Öyle müthiş, muhteşem fotoğraflar çektiğimi iddia etmiyorum. Sadece e, atölyede fikir vermesi için çektiğim ve bütün bunları da e, cep telefonuyla, ortalama bir cep telefonuyla, bir e, e, fena olmayan bir e, Xiaomi Poco kamerayla, fotoğraf makinesiyle çektiğim fotoğraflar bunlar. Neden bunu söylüyorum? Çünkü biz burada mobil fotoğraf üzerine konuşuyoruz ve mobil fotoğrafta önemli olan şeylerden birisi şu, e, telefonlarla çektiğimiz fotoğraflar ne kadar muhteşem olursa olsun profesyonel bir kamerayı yakalaması e, kabiliyetleri açısından mümkün değil. Evet, müthiş bir fotoğraflar çekebiliriz, ödül alabiliriz. Hatta e, bazı e, aralarında benim de olduğum birçok gazeteci artık telefonla gazetecilik yapıyor. Her şeyi telefonla çekiyor. Ama yine de e, telefonla yapılan işlerin e, bir telefon fotoğraf makinesiyle, profesyonel bir e, D S L R'le çekilmiş kamerayla bir olması mümkün değil. Şimdi biz de burada atölyede bunları e, konuşurken e, şey yapmak çok ayıp olur. Hani profesyonel kamerayla çektiğim fotoğraflar üzerinden burada tartışmak ayıp olur diye düşünüyorum. O yüzden ben de olabildiğince mobil kamerayla bu işi yapmaya çalışıyorum. Şimdi slaytımıza geri dönersek, e, renk bir ışık kaynağından yayılan ışınların nesnelere çarptıktan sonra yansımaları sonucu gözümüzün algıladığı duyumdur. Gün ışığı sabahın erken saatlerinde ve akşamüstü, sabah erken saatlerde sarı, akşama doğru kırmızılaşır. Ve burada şunu da söylemek istiyorum. Mevsimlere göre de, yaşadığınız bölgeye göre de, yani mesela dağlık bir bölgede yaşıyorsanız yazın ışığın şiddeti, rengi farklı. Deniz kıyısında yaşıyorsanız yazın ve kışın ışığın şiddeti, rengi farklı. Dolayısıyla mesela çok önemli mimari bir yapının fotoğrafını çekmek için belli mevsimde, belli günde ve belli saatte orada olmak lazım ki bu istediğimiz gerçekten müthiş fotoğrafı yakalayabilelim. Evet, sarı rengi beyaz diye tanıtırsak e, görüntü çok farklı olur, bozuk olur. Eskiden bunu düzeltmek mümkün değildi ama bugün artık o hataları da işte e, Photoshop olsun, Lightroom olsun, işte Google'ın fotoğraf e, uygulaması olsun ya da telefonun içindeki uygulama olsun, bu renkleri düzeltmek mümkün.
Şimdi devam edelim. Bulutlu ve puslu havalarda mavi tonlu renkleri vermek, mavi ton artar tabii ki. Çünkü yansıma çok fazla oluyor. Burada biraz çeşitli ışık kaynakları ve ortalama renk ısı değerlerine bakarsak kafamızda da bir fikir oluşabilir diye düşünüyorum. Mesela kızgın demir bin iki yüz elli Kelvin, mum ışığı bin dokuz yüz Kelvin, ev ampulü yani yüz wattlık beyaz ev ampulü iki bin sekiz yüz altmış Kelvin, e, ya da iki yüz wattlık daha iki katına çıktığında iki bin dokuz yüz Kelvin, tungsten sarı halojen ampul üç bin yüz üç bin iki yüz, güneş ışığı beş bin beş bin beş yüz, bulutlu havada buluttan yansıma olduğu için ışığın şiddeti kuvvetleniyor. altı bin altı bin beş yüz Kelvin. E, bulutsuz gökyüzü yedi bin ila on dört bin Kelvin ve normal floresan ampulü üç bin yedi yüz Kelvin. Buradan e, bunu beyaz ayarı yaparken ya da çektiğiniz ortamdaki fotoğrafta bir bozukluk olduğunda bunu nasıl çözerim diye düşündüğünüzde faydalanabilirsiniz. Ve gene renk sıcaklığı arttıkça, yani Kelvin derecesi yükseldikçe ışığın beyaza yakın olduğunda hep akılda tutalım. Yansıma, e, bunu geçen hafta konuşmuştuk. Ayna veya cam gibi pürüzsüz yüzeylere düşen ışık geldiği için e, hiç büzül, biraz sonra bunun örneklerini göreceğiz. E, geçtiğimiz hafta konuştuğumuz bir slaytta bu kırılma, yansıma ve polarizasyon. Polarizasyon için özel filtreler de var. E, telefonlarda da polarize filtreler olabiliyor. E, ama kameralarda polarize filtreyi objektifin önüne takıyoruz ve polarize filtreler böyle bilezikli iki kademeli filtreler. E, istediği ışığı nasıl yansıtmak istiyorsak elimizle çevirerek ayarlayıp değiştirebiliyoruz. Şimdi biraz bugün renklerden konuşacağız dedik ya. Renklerin insanlar üzerinde psikolojik etkileri olduğu hep konuşuluyor. Ama ben bunun yüzde yüz doğru olduğunu düşünmüyorum. Çünkü herkesin renklere algısı, bakışı farklı. Yine de birazcık temel olarak e, doğru olduğunu söyleyebileceğimiz şeyler var. Kırmızı titreşimi en kuvvetli, en dinamik renktir. E, hareketlendirme, tahrik etme gibi bir özelliği vardır. Yani mesela işte yanlış bir algı, boğa güreşlerinde boğaları kızdırmak için kırmızı kullanılır. Ama boğalar aslında renk körüdür, o kırmızıyı fark etmezler. Ee, bu bence biraz şov olsun diye kırmızı kullanılıyor. Çünkü orada da dikkat çekiyor. Kırmızı rengi uzun zaman seyreden kişide sinir gerginliği gözlenir, nefes sıklaşır, kalp daha kuvvetli çarpar ve kırmızı tabii ki güneşi, ateşi, alev, ısı veren olayları hatırlattığı gibi hareketlendirici kimliğinden dolayı birçok ülke, bu bizim ülkemiz de buna dahil, bu rengi bayraklarında kullanır. Ayrıca E, beyaz, kırmızı bir fon üzerine beyaz çizgiler çektiğinizde, önüne geçip konuştuğunuzda e, inandırıcılığınız artıyor. Bu çok enteresan bir şey ama bunu özellikle e, birçok haber televizyonunda görebilirsiniz. Özellikle eskiden öyleydi mesela. A T V kırmızı bir fon üzerinde beyaz logo, beyaz çizgiler ve onun önünde konuşulduğunda gerçekten e, inandırıcılık artar. Şimdi burada biraz örnek olsun diye renklerin nasıl bizde farklı etkiler yarattığını görmek için böyle bir e, eşitleme yaptım bu hafta. Aynı mahallede aşağı yukarı birbirine yakın yerde üç farklı evin üç farklı kapısı. Kapılar aşağı yukarı birbirine de benziyor iş olarak ama e, gördüğünüz gibi kırmızı kapının, yeşil kapının ve mavi kapının ve sarı hafif böyle krem renginin üzerinde kırmızı bir kapı var. E, beyaz sütunlu bir yeşil kapı var ve e, bir taraftan sarı bir e, duvarın arkasında açık mavi bir kapı var. Aslında resimler birbirine çok benziyor ama üçünde bizde yarattığı duygu farklı. E, bu fotoğrafların hepsi e, ikisi Girne'de çekildi, bir tanesi Lefkoşa'da. E, kırmızıdan bahsettik. Yeşil de dinlendirici renklerin başında gelir. Buradaki dinlendirici ifadesi aslında biraz hani bu fotoğraflardaki e, ilahi şey e, yeşili kullanan e, dindarlara, dine de biraz gönderme açıkçası. Çünkü bütün dinlerde yeşil renk özellikle kullanılıyor. Çünkü yeşille birlikte e, e, insana ferahlık, açıklık veriyor. Aslında bu belki de ağaçlardan geliyor. Ağaçların yeşili, işte bitkilerin yeşili çok çok e, dikkat çekiyor ve yeşil renk ölmezliğin simgesi olarak kullanılıyor. Bolluk olarak da kullanılıyor. Çünkü yeşil tarlaları düşünün ve hani geniş bir alanda yeşil bir ormana baktığınızda gerçekten ya da bir ağaca uzun süre baktığınızda e, kalp atışınız düşüyor, e, yavaşlıyor, sakinliyorsunuz. Her şey daha güzel geliyor. Mavi huzur ve mutluluk verir. E, gökyüzü sonuçta. Sonsuzluğun simgesi aynı şekilde. Uçsuz bucaksız gökyüzünün her insana nasıl huzur verdiğini de düşünebiliriz. Ve yani e, gökyüzüyle birlikte şuna da e, dikkat etmek lazım. Mavi denizin de rengi ve mavinin üzerinde beyaz kullanıldığında, maviyle kırmızı kullanıldığında e, çok güzel, çok derin etkiler yakalayabiliyoruz. Biraz sonra bunun örneklerini de göstereceğim. Turuncu sıcak renkler sınıfında ama kırmızı kadar dinamik olmadığı için, titreşimi de ondan zayıf olduğu için daha rahatlığı ve parlaklığı hatırlatıyor. Yine ateşi, güneşi, ışığı hatırlatıyor ama kırmızıya göre çok daha yumuşak, çok daha sakin bir renk.
Ee, burada hemen bir örnek olarak mor ve yeşil kullanımına, bunu da geçtiğimiz hafta yağmur sonrası e, burada çektim. Yine de fo- telefonla çektiğim normal bir fotoğraf bu. Fotoğraf, e, burada bir tek sadece makro özelliğini kullandım telefonun. E, gördüğünüz gibi mor daha e, yeşilden çok daha baskın öndeki ve çok hafif, çok küçük olmasına rağmen e, çiçeğin sarı tohumları da, sarı merkezi de hemen daha fazla dikkat çekiyor. Yine <clears throat> bir örnek olarak, şimdi bunun arkasından bir örnek daha göstereceğim. Ee, sarı hemen dikkat çekiyor sol tarafta, büyük zaten. Ee, ortadaki arabanın yeşil, kırmızıları, yani kırmızı renk olan bölümleri az olmasına rağmen yeşilden çok o kırmızı bölgeler dikkat çekiyor. Ve biraz sonra çizgilere geleceğiz. Çizgilerde de aynı araç örneğini vereceğim. Ve hayatımızın her yerinde olan önemli bir şey kırmızıyla ifade ediliyor. İşte stop işareti de kırmızı bir tabela üzerindeki üzerinde böylece herkes görebiliyor. Aynı benzer durumun farklı fot- açıdan fotoğrafları. Bakın iki fotoğraf arasında, üç fotoğraf arasında, öbür üç fotoğraf arasında çok ciddi farklar var. Aslında aynı yer çekilmiş. Benzeri şeyler. Birinde portakal var, birinde limon. Ee, ama yine turuncular mavi, beyaz ve yeşil içinde hemen belirli oluyor. İşte gene kırmızı çizgi otobüs fotoğrafında diğer renkleri bastırıyor. Ve stop yazısında da açı farkıyla aynı şeyi çektiğimizde nasıl fark ettiğini görüyoruz. Yani al, azıcık yer değiştirdiğimizde aynı obje çok farklı bir e, duygu verebiliyor. Sarı e, bütün dünyada bir taraftan hastalık rengi ama aynı zamanda sevinç uyandıran tonlarında başında geliyor. E, ve sarının çok farklı kullanımları var. Ve sarı renk uzun zaman seyredildiğinde kan damarlarda daha düzenli akıyor. Sinir sistemini düzenliyor, sakinleştiriyor ve egemen olma duygusunu da çağrıştırıyor. O yüzden bazı ülkelerin bayraklarında da mesela e, yanılmıyorsam Almanya bayrağında sarı var. Mor buradaki şimdi genel olarak psikolojide kader, içe kapanış, melankoli ifade ediyor ama bence zaman içinde morun anlamı değişti. Mor artık e, kadın hareketiyle de e, bütünleşmiş bir renk ve e, artık bence öyle çok da melankoli ve kader e, ifade etmiyor. Birçok yerde çok canlı bir renk olarak görebiliyoruz moru. Aynı şey siyah için de geçerli. Siyah eskiden ciddiyetin, işte e, sıkıntının rengiydi belki. Ama bugün siyah çok daha farklı yerlerde kullanıp çok daha farklı anlamlar yükleyebiliyoruz. Hatta diğer renklerle birleştirildiğinde siyah artık hiç öyle eskisi gibi ciddi bir renk değil.
E, renklerden sonra tabii çizgiler var. Düz, hareketsiz çizgiler kırılmaya, inişe çıkışa takılmadığından durgunluk ve durulma, yerleşme etkisi verir. Fotoğraflarda çok sayıda, çok farklı şekilde e, çizgi kullanabilirsiniz. Yani herhangi bir yerdeki en ufak bir düz hat sizin için çalışma alanı olabilir. Mesela burada bu herhangi bir e, ufak su birikintisi geçen düz bir yerde çekilmiş, işte suyun içinde yansıma da olan ama sağ taraftaki trabzan e, korkuluk çizgilerinin ve yerdeki karolardaki çizgilerin bizi fotoğrafın ortasına doğru yönlendirdiği, gözümüzü hareket ettirdiği ve e, aslında hiçbir şey olmayan bomboş bir fotoğrafı güzel diye algılamamıza, yani aa iyi bir fotoğraf bu, bir şey var burada diye bakmamızı sağlayan bir fotoğraf. Yine aynı şekilde eğri çizgiler eğrilik arttıkça dinamizm ve hareket duygusunu da arttırır. Kırık çizgiler de karmaşa yaratır. Bu yerde gördüğünüz güneş ışığı, pencereden güneş ışığı yansımış bir yer karosu aslında. Yani teknik olarak hiçbir anlamı olmayan bir fotoğraf. Ama baktığımız zaman göz hareket ettiği için, işte e, mavinin tonları olduğu için, orada güneş ışığı vurduğu için, her tarafta çizgiler, daireler, kareler olduğu için gözümüz hareket ettiğinden bize iyi bir fotoğraf geliyor. Yani bir fotoğrafı iyi yapan şeylerin e, en önemli faktörü ışık, ışıktan sonra renk, kadraj ama kadrajla birlikte işin içindeki çizgiler, işte gözü hareket ettiren her şey fotoğrafı bize iyi hissettirtiyor. Yani e, bu fotoğrafta baktığımızda aslında hiçbir şey yok ama gördüğünüz gibi gözümüz hareket ediyor ve bir enstantane var, bir şey var bu fotoğraf içinde. Aslında hiçbir şey yok. Özellikle bu fotoğrafı seçtim zaten böyle bir şeyi anlatmak için. Ee, çizgilere baktığımızda, çizgilere nereden baktığınız da önemli tabii ve bu, bu iki fotoğraf arasında da bunu göstermek istedim. Bir kapı önüne yatmış, e, iki aynı köpeğin iki farklı açıdan çekilmiş fotoğrafını görüyorsunuz burada. Biri dümdüz karşıya geçilmiş, azıcık aşağıya eğilmiş. Ee, burada e, göz, sağ taraftaki fotoğraftan bahsediyorum. Yavaş yavaş köpeğe doğru akıyor. Baktığımızda köpeği aşağıda sonra fark ediyoruz siyah bir karaltı olarak. Diğer fotoğraftaysa köpek artık, fotoğraf köpeğe gitmiyor. Fotoğraf duvara gidiyor. Duvar, kapıyı, kapı penceresini, çiçekleri görüyoruz. Köpeği daha sonra fark ediyoruz. Ve sağ taraftaki fotoğrafta çizgiler fotoğrafın içine doğru dik giderken sol taraftaki yer karolarının çizgileri fotoğrafın içine doğru yatay bir şekilde gidiyor. Ve aynı yeri iki farklı açıdan çektiğimizde bambaşka iki sonuç elde edebiliyoruz.
Bu tabela benim çok hoşuma gidiyor böyle çünkü baktığınızda sarı hemen sıcaklık hissettiriyor. Siyahla sarı bir araya geldiğinde e, güzel bir duygu veriyor. Ve burada e, tabelayı okur okumaz sola bakma ifadesi hemen gözünüzü alıyor ve sola bakma ihtiyacı hissediyorsunuz ama fotoğraf kısıtlı olduğu için burada sola bakın dediğinde gözümüz sola çarpıp tekrar fotoğrafın içine geri dönüyoruz. Burada hem çizgi, evet Bundesliga Almanların çok sevdiği sarı siyah renkler. Ee, e, çok fazla da çizgi var bir taraftan ve bu çizgiler işte sonuçta e, fotoğrafta bir hareket sağlıyor. Bu Girne Limanı'nın bir, bir fotoğrafı akşamüstü çekildi. Üzerinde herhangi bir filtre yok ama düzenleme yaptım tabii ki biraz. Çünkü e, telefonun kendi algıladığı şekilde bunu bıraktığımda e, beyazlar, sarılar ve diğer renkler birbirine karışıyor. E, burada gördüğünüz gibi onlarca çizgi var fotoğrafın içinde. İşte tekneler bir çizgi oluşturuyor, binaların şekli bir çizgi oluşturuyor, dağlar arkada bir çizgi. Dolayısıyla fotoğrafın içinde gözümüz durmadan hareket ediyor ve işin en güzel yanı da aşağıda denizde üstteki binaların hafif ve güzel bir yansıması da var. Ve sağ taraftaki mavi tekne, en sağdaki mavi tekne, ondan sonra en soldaki kırmızı beyazlı tekne ve o teknenin e, pasarelasındaki e, beyaz e, çizgiler de bize fotoğrafta hareket yaratıyor. Bu üzerinde fotoğrafla çekil, şey, telefonla çekildikten sonra oynanmış bir fotoğraf ama yine bir filtre yok. Sadece gökyüzünün renk ayarlarını biraz değiştirdim. Aşağıda kontrastı arttırdım. Evet, yani açıkçası Kıbrıs fotoğraf çekmek için özellikle kışın çok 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 güzel bir yer. Yaşamak için de e, açıkçası hiç fena değil. Bu fotoğrafta gördüğünüz üzere geçen hafta konuştuğumuz bütün kuralları da görebiliriz ama bunu panorama modunda çektim. Yani bu fotoğraf e, öyle tek bir deklanşöre basıp tek bir karede çekilmiş bir fotoğraf değil. Çekerken panorama modunu alıp işte oku takip ederek böyle dönüp çektiğim bir fotoğraf. Burada da nefes kontrolü önemli tabii böyle bir fotoğraf çekerken. Ve gördüğünüz gibi işte turuncular, maviler, yeşiller, işte arka tarafta derinlikte e, de, bulutların yansıdığı, bulutların kızılının yansıdığı bir deniz var. E, güneşi görmememize rağmen güneş olan bir fotoğraf.
Evet, üçte bir kuralı da var. Ee, yine işte üzerinde hafifçe oynanınca bir fotoğrafın nasıl farklı olduğunu göstermek için bu aynı kareyi seçtim. Bu birebir aynı kare ama birisinin üzerinde çok az e, şeyde e, Google fotoğraflarda oynadım. Diğeri orijinal fotoğraf telefonun gördüğü hali. Yine burada da e, çizgileri görüyoruz. Hem e, korkuluk çizgileri paslı ve çeşit çeşit e, bir taraftan gidiyor. Diğer taraftan yerdeki e, tahtaların çizgileri var. Arkada dağlar bir çizgi oluşturuyor ve yukarıda bulutlar da bir çizgi oluşturuyor. Aslında baktığımızda e, üçte bir kurula, kuralına uymayan, onun yerine ana konunun yani köprünün fotoğrafın ortasına kadar alanı kapladığı hareketsiz olması gereken bir fotoğraf. Ama çizgiler sayesinde bu fotoğrafı biz e, hareketli bir fotoğraf gibi algılıyoruz. Evet, baktım yirmi üç dakika olmuş. Bugün yine e, fazla konuşmuşum. E, kurallara baktığımızda, renklere baktığımızda e, yani tekrardan bakalım fotoğraflara geriye doğru giderek atladığım bir şey var mı diye. Tabii geçtiğimiz hafta konuşmuştuk. E, fotoğraf konusunda kendini geliştirmenin en iyi yolu devamlı fotoğraf çekmek, fotoğraf düşünmek ve işte e, mesela şu iki slaytta baktığımızda birbirine çok benzeyen, bir tanesi makro gerçi limon fotoğrafı, diğerleri öyle değil. E, birbirlerine çok benzeyen fotoğraflar her şeye rağmen e, çok farklı etkiler yaratabiliyor. Sadece açı değiştirerek aynı konu üzerinde başka başka etkiler yakalayabiliyoruz. Ee, geçtiğimiz haftadan bana kimseden fotoğraf gelmedi demiştim zaten ödev vermeyeceğim diye, ama aklınıza takılan bir şey olduğunda e, hem YouTube'da e, videonun altına yorum bırakabilirsiniz, hem de ancak mail atabilirsiniz, işte WhatsApp grubundan yazabilirsiniz bence ve fotoğraflar üzerinde konuşmaya devam edebiliriz. E, bu hafta demiştim, geçtiğimiz hafta çok çok uzun konuşmuşum, kısa tutacağım diye yirmi beş dakikada toparladım. O yüzden açıkçası mutluyum. Ee, bu hafta renk ve çizgiyi konuştuk. Geçtiğimiz hafta ışık konuşmuştuk. Önümüzdeki hafta da e, biraz daha kompozisyona gireceğiz. Çizgiden, çizgide kalmamın sebebi bu hafta bu. Çünkü geçtiğimiz hafta biraz altın kesimden, işte kompozisyondan da konuştuk ama biraz sert girdik bence. O yüzden yumuşatalım bu işi. Gözünüz korkmasın ve hani e, Türkiye'de insanlarda genel bir şey eğilim vardır mesela. Dil kursuna giderler e, ve e, Dil kursundan çıktıktan sonra konuşmaya korkarlar. Çünkü birilerinin onunla alay edeceğini ya da işte e, ya hatalarını düzelteceklerini düşünürler. Hayır, öyle değil. Öyle olmuyor. Fotoğrafta da aynı şekilde. Siz çekin, üzerinde konuşalım. Çünkü çekip baktıkça daha iyisini yapabiliyoruz. Ve bugün de benim size gösterdiğim fotoğrafların hiçbiri, yani o çok güzel gözüken e, güneşli, bulutlu e, fotoğraf da dahil hiçbiri öyle mükemmel, muhteşem fotoğraflar değil. Ama kural anlatmak açısından çektim. E, güzel fotoğraf çekmenin yolu da bu ve artık hepimizin elinde mobil cihazlar var. İstediğimiz kadar güzel fotoğraf çekebiliriz ve istediğimiz kadar üstünde çalışabiliriz ve nerede olduğumuzun bir önemi yok. Eğer fotoğraf çekmek istiyorsak evde bir tane limonu alıp onu sehpanın üzerine koyup arkada derinlik yaratıp işte bir ışık yakarak onun üstünde çalışabiliriz. Daha sonra sokağa çıktığımızda gerçek bir şeyi e, ya da tatile gittiğimizde tatil yerinde gittiğimiz güzel bir yeri çok daha güzel çekebiliriz. Ve geçtiğimiz hafta da söylemiştim, tekrar edeceğim. İyi fotoğrafın yolu biraz da beklemekten geçiyor, üstünde düşünmekten geçiyor. Bu hafta da bana zaman ayırdığınız, benle birlikte burada atölyemize katıldığınız için çok çok teşekkür ederim. Haftaya yeni yayında görüşmek üzere.